Maceracı Mert. Mert sabah uyanır uyanmaz çantasını hazırlamış. Beyaz atı buluta binerek hemen ormana gitmişler. Ormanda gezerken bir yardım sesi duymuşlar. "Yardım edin, fıstıklarım ağaçta kaldı." Mert hemen sesin geldiği yere gitmiş ve orada sincapı görmüş, yardım isteyen minik sincapmış. Mert hemen düşünmüş, nasıl alabilirim acaba fıstıkları ağaçtan? Sonra hemen aklına mükemmel bir fikir gelmiş. Beyaz atı bulutun üstüne çıkmış ve fıstıkları ağaçtan almış. Bu yardımı için sincap, Mert'e teşekkür etmiş ve birlikte piknik yapmışlar. Sonra Mert eve doğru gitmiş, annesine sarılmış ve "Anne, bugün bir sincaba yardım ettim" demiş. Sarılmış ve mutlu mutlu eve girmişler.